Merhaba arkadaşlar, İdeal Bilgilerden ben Ali. Bugün sizlerle arkadaşlar çakmağı yaktığımızda ateşini burada yanacak. Nasıl mı? Hemen malzemelerimizi sayayım. Bir pilot kalem, bir de çakmağımız. Çakmağımızın şu uç kısmını ben çıkardım. Videoda uğraşmadım. Çünkü neden? Mürekkebimizi döktüğümüzde orayı tıkıyor ve yanmamasını sağlıyor. Onun için siz de çıkartın. Sonra bir pilot kalemimizi çıkartıp şu uç kısmını döküyoruz. Dökerken şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ucuna dek getirmeyin çünkü tıkıyor, yanmıyor. Şöyle etrafına, kenarlarına iyice gelecek şekilde dökün. Şöyle zaten gaz çıkarttım. Bu kadarlık yeter. Şimdi artık videomuz hazır. Yani çakmamız. Gördüğünüz gibi şu kadar fark var. Bir de kısada deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi daha ileride yanıyor. Birazcık uzun da. Yani böyle. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım yararlandırabilmişimdir. Görüşmek